Hoş geldiniz arkadaşlar. Gökhanın Hobilerine kanalına. Bugün çiçek dikimi değil, bakımı ile ilgili konuşalım dedim. Kanalımda da bu çiçeğin bakımı yoktu. Bu çiçeğin ismi Aşk Merdiveni. Bu yeni çıkan bir dal. Ben bunu daha iki ay, iki buçuk ay oldu alalı. Bir bakımını, toprağın, saksısını anlatayım. Güneş ihtiyacını, güneşte mi durması gerekiyor ya da yarı gölgede mi durması gerekiyor, onları anlatacağım. Aşk merdiveni arkadaşlar çok güzel bir çiçektir. Bakım aslında çok kolay. Ben 2-3 kere aldım, bakamadım. Bu yapraklarının hepsini döktü. Şu yaprakların hepsini döktü. Ama içeride döktü. Bu dışarıda duruyor. Şu anda hani yaprak döktüğünü de görmedim. İşte çoğaltımından bahsedeyim. Çoğaltımını böyle dallarından değil. Toprak altında rizomları var. Nasıl desem size, patates diyeyim. Soğan demeyeyim, patatesleri var. Bir sürü var. Aslında bu saksı yazın dolacak. Her tarafında soğanları var çünkü. Toprak seçimi, istediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz. Bahçe toprağı, orman toprağı, hazır toprak. Hazır toprakla bahçe toprağını da karıştırabilirsiniz. Saksı seçimi ise çok aşırı büyük saksılara dikmenize gerek yok. Zaten orada aloe vera var. Öylesine diktiydim. Bakın şurada beyazlıklar var ya. Hemen şu köşede. Hemen. Onlar yeni çıkan dallar. Yapraklarını oradan veriyor. Hatta şu yaprakları çok eski. Bakın şöyle göstereyim. Şu yaprakları eski ama bu yaprağa bak. Tazecik. Şuradaki sürgünlerden de veriyor. Bu da yeni. Şöyle diyeyim. Bunları bendeyken verdi ve hala da vermeye devam ediyor. Şöyle aşağısından da şey çekeyim size. Şöyle diyeyim. Zaten arasında da var. Böyle tüylü tüylü, sonra tüyleri geçiyor. Böyle dal yapraklar oluyor. Ve de bu çiçekte yaprak dökülmesi neden olur? Çok aşırı sulandığında oluyor. Hani siz kuru zannedip sularsanız kök çürümesi olduğu için yaprakları sararıp dökülüyor, böyle şey kalıyor. Dalları kalıyor bir tek. Suyu da seviyor ama çok aşırı suyu sevmiyor. Her bitki aslında sevmez. Bu çiçeği böyle nemlendirebilirsiniz. Yapraklarını mesela banyoda yapraklarını yıkayabilirsiniz. Hem sulanır.
Her şeyini anlattım. Çoğaltılmasını da anlattım. Güneş ihtiyacını söyleyeyim size. Güneş ihtiyacı da yarı gölgeli, direkt güneş değil. Evin içinde bile olsa filtreli. Yani önünde bir perde olması lazım. Bir şey olması lazım ki çok aşırı güneşte yaprakları yanıyor. Yaz aylarında çok sıcak havalarda her gün sulamanız gerekiyor. Kışınsa haftada bir kere. Toprak kurudukça sulayabilirsiniz. Çünkü benimki evin içinde değil dışarıda duruyor. Havalar da iyi. Akşam da buz gibi hava ama çok şükür bir şey olmadı. Evin içine aldım bu kesin bu dallar, yapraklar sararıp dökülecek. O yüzden içeri almıyorum. Koruyabilirsem koruyacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü yaprakların dökülmemesi ölmesinden daha iyidir. Ölmemesinden daha iyidir. O yüzden hemen geliyorum. Hani inşallah yanlış bir şey söylememişimdir. Yanlış bir şey söylediysem aşağı yorumlara bakımı ile ilgili bilgiler bana da verebilirsiniz. Ama en azından nasıl düzgün bakabileceğimi siz de söyleyebilirsiniz. İşte evin içinde ben tutamıyorum bunu. Evin içinde çok güzel büyüyormuş. Ben de olmuyor. Çünkü evin içinde rutubet olduğu için rutubete gelmiyor bu çiçek. Rutubet sevmiyorlar fazla çiçekler zaten. Toprak bakın hani toprak dediğim benim orman toprağıyla bahçe toprağına diktiydim ben bu çiçeği. 2 ya da 2,5 ay olmuştur. 3 ay bile olmuş olabilir. Şu dalını bir de şu dalını zaten bakarsanız bu dallar koyu, bu dallar açık, bu dallar koyu. Yeni dallar. Zaten diplerinden de yavrular verecek. Şu dipleri bomboş ya, burada toprak gözüküyor. Bu yazın burası gözükmeyecek. Her tarafından dallar açacak. Yazın işte yarı gölgeye, zaten yarı duruyor, yarı gölgede duruyor. Güneş bile almıyor. Artık benim burada güneş bitti bahçede. Hani bakımını anlattık. Başka bir bakımını bilmiyorum hani bu çiçeğin. İnternetten baktığıma göre yani şeyini bahsediyorum. İşte saksı da böyle ufak bir saksı benimki. 2 litrelik bir ya da 3 litrelik bir saksıdır bu. Şöyle bir de size yakından çekeyim. Şöyle. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. İnşallah çoğalır da çoğaltımını da gösteririm size yazın inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.